Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sadece bir kitap değil, aynı zamanda bir uyarı, bir kehanet olan George Orwell'in ölümsüz eseri 1984 ve günümüz dünyasıyla olan şaşırtıcı benzerliklerini kişisel gelişim perspektifinden ele alacağız. Hiç düşündünüz mü? Acaba biz de kendi 1984 romanımızın içinde mi yaşıyoruz? 70 küsur yıl önce yazılmış bu distopik roman nasıl oluyor da bugünün teknolojisini, sosyal dinamiklerini ve hatta düşünce yapımızı bu kadar isabetli bir şekilde öngörebiliyor? Orwell'in yarattığı okyanusya, sürekli gözetlenen, düşüncelerin kontrol edildiği, geçmişin sürekli yeniden yazıldığı bir dünya. Kulağa tanıdık geliyor mu? Büyük Birader hepimizi izliyor. Peki kim bu Büyük Birader? 1984'teki gibi tek bir parti lideri mi? Yoksa çok daha karmaşık bir yapı mı? Belki de Büyük Birader artık tek bir kişi ya da kurum değil. Belki de o, cebimizdeki akıllı telefonlar, evimizdeki akıllı asistanlar, sosyal medyada bıraktığımız her beğeni ve yazdığımız her yorumdan oluşan devasa bir veri ağıdır. Gönüllü olarak paylaştığımız her bilgiyle aslında kendi gözetim mekanizmamızı kendimiz inşa ediyor olabilir miyiz? Orwell'in dünyasında düşünce polisi vardı. İnsanları rejime aykırı düşüncelerinden dolayı cezalandırırdı. Günümüzde ise linç kültürü veya iptal kültürü olarak adlandırabileceğimiz bir mekanizma var. Sosyal medyada toplumun genel kabul görmüş doğrularının dışına çıkan bir fikir beyan ettiğinizde bir anda yüzlerce, binlerce isimsiz yargıcın hedefi haline gelebiliyorsunuz. Bu durum insanları farklı düşünmekten, fikirlerini özgürce ifade etmekten alıkoymuyor mu? Farkında olmadan kendi kendimizin düşünce polisine dönüşüyor olabilir miyiz? Bu bir nevi otosansür değil de nedir? Kendimizi korumak adına acaba bu düşüncem birilerini kızdırır mı diye düşünerek sustuğumuz anlar düşünce polisinin en büyük zaferidir. Romandaki bir diğer dahiyane konsept ise Yeni Konuş, Newspeak. Dilin, kelimelerin anlamlarının daraltılarak, basitleştirilerek düşünceyi kontrol etme aracı olarak kullanılması, savaş barıştır, özgürlük köleliktir, cehalet güçtür gibi sloganlar gerçeği ters yüz eder. Peki günümüze bakalım. Sosyal medyadaki 280 karakterlik sınırlar, karmaşık konuları basite indirgeyen hashtagler, akılda kalıcı ama içi boş sloganlar. Acaba dilimiz derinlemesine düşünme yeteneğimizi kaybettirecek şekilde evriliyor mu? Karmaşık bir siyasi veya sosyal konuyu tek bir kelimeyle etiketleyip geçtiğimizde aslında o konunun tüm nüanslarını, tüm karmaşıklığını yok saymış olmuyoruz mu? Bu da modern bir yeni konuş biçimi değil midir? Kitapta geçmiş sürekli olarak partinin çıkarlarına göre yeniden yazılıyordu. Dünün gerçeği bugünün yalanı olabiliyordu. Günümüzde ise alternatif gerçekler ve post-truth gibi kavramları konuşuyoruz.
İnternet sayesinde herkes kendi gerçeğini yaratabiliyor ve kendi yankı odasında sadece duymak istediklerini duyuyor. Farklı kaynaklardan teyit etme alışkanlığımız azaldıkça manipülasyona ve dezenformasyona daha açık hale geliyoruz. Geçmişe dair bir olayı araştırdığınızda karşınıza çıkan yüzlerce farklı ve birbiriyle çelişen anlatı aslında Orwell'in Gerçeklik Bakanlığı'nın modern bir yansıması gibi. Hangisinin doğru olduğuna kim, nasıl karar verecek? Peki tüm bu karamsar tablonun içinde bir umut yok mu? Orwell aslında bir ütopya peşinde miydi yoksa ütopyanın imkansızlığını mı bize göstermek istedi? Bence Orwell'in asıl amacı bize bir uyarıda bulunmaktı. Tehlikeleri göstererek bizi uyandırmak istedi. İşte kişisel gelişim de tam bu noktada devreye giriyor. Bu distopik senaryodan çıkışın anahtarı bireysel farkındalıktır. Öncelikle eleştirel düşünme kasımızı güçlendirmeliyiz. Bize sunulan her bilgiyi, her haberi, her sloganı sorgulamalıyız. Bu bilgi nereden geliyor? Kimin işine yarıyor? Arkasındaki niyet ne? Gibi soruları sormak manipülasyona karşı ilk savunma hattımızdır. İkincisi, kendi zihinsel özgürlüğümüzü korumalıyız. Farklı görüşlere açık olmak, kendi düşüncelerimizi sorgulamaktan korkmamak ve en önemlisi başkalarının ne düşüneceği korkusuyla susmamak. Zihinsel bağımsızlığımız en değerli kalemizdir. Üçüncüsü, teknolojiyi bilinçli kullanmalıyız. Sosyal medya ve dijital araçlar harika imkanlar sunuyor, evet, ama onların efendisi miyiz yoksa kölesi mi? Hangi verileri paylaştığımızın, hangi izinleri verdiğimizin farkında olmalıyız. Dijital ayak izimizi kontrol altında tutmak, büyük biraderin gözünü üzerimizden bir nebze olsun çekmektir. Ve son olarak gerçek insani bağları güçlendirmeliyiz. Orwell'in dünyasında sevgi, dostluk gibi en temel insani duygular bile birer suçtu. Çünkü bu bağlar rejimin kontrol edemediği alanlardı. Günümüzde dijitalleşmenin getirdiği yalnızlığa karşı en büyük silahımız, ailemizle, dostlarımızla kurduğumuz samimi, yüz yüze ilişkilerdir. Birbirimizle konuşmak, birbirimizi dinlemek, empati kurmak bizi makineleşmekten ve sisteme yem olmaktan koruyacaktır. Sonuç olarak 1984 bir son değil, bir olasılıktır. Bir karabasan senaryosudur ama gerçekleşmek zorunda değildir. Orwell bize bir ayna tuttu. O aynada gördüğümüz ürkütücü yansımayı değiştirmek bizim elimizde. Her birimiz kendi hayatımızda daha bilinçli, daha sorgulayan, daha özgür bireyler olarak bu distopik geleceğe giden yolda birer engel olabiliriz.
Unutmayın, en karanlık odada bile tek bir mum ışığı her şeyi değiştirebilir. O mum sizin zihninizde yanan farkındalık ateşidir. Bu derin konuyu benimle birlikte düşündüğünüz için hepinize çok teşekkür ederim. Siz 1984 ve günümüz hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşırsanız çok sevinirim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bu tür içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.